Arkadaşlar, akıllı su sayaçlarında e, su yüklemek için öncelikle ekrandaki başlat tuşuna basıyorsunuz. E, ardından su krediye basıyorsunuz. Şurada kart girişi kısmı var. Kartınızı buraya veriyorsunuz. Kart girişi olduktan sonra biraz bekliyoruz. Kartı okuyor şu anda. sıfır ton, beş ton. Tamam. Ee, burada yüklenecek tutarı yazıyorsunuz. elli T L olarak yazdım. Tamam diyorum. Ardından nakit ödeme ya da kredi kartı. Kredi kartını seçerseniz şuradan giriş yapıyorsunuz. Nakit ödemeyi seçerseniz de bakın alt kısımda para girişi var. Buraya parayı veriyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde alıyor. İşlemimiz yapılıyor.
Parayı çok hızlı aldı ama işlemi geç yapıyor.
Kartımızı verdi. Şimdi bir de bize makbuz verecek ve paramızın üstünü verecek. Şuradan bakın. Buradan paralarımızı alalım. Arada buraları kontrol edin. <laughs> Para bulabilirsiniz. Bakın. Buradan da yüklediğim miktar. Buradan Niğde Belediyesi'ne de teşekkürlerimizi iletelim.